Merhabalar dostlar, arkadaşlar. yirmi Haziran iki bin yirmi beş tarihinde yayınlanan İş Yatırım'ın günlük yabancı oranının tablosuna baktığımız zaman on gündür peş peşe yükselen hisseye biraz sonra geçeceğiz ama ilk önce haftalık olarak yabancı oranı en çok artan ve azalanlara şöyle bakalım. Şimdi on iki Haziran'la yirmi Haziran arasında en çok yabancı oranı artanlar K R G O yüzde üç nokta elli beş yabancı oranı artarak yüzde beş nokta sıfır dokuzdan sekiz nokta altmış dörde çıkmış. Arkasından Özyaşar, İhlas Yayıncılık, Papil, Özgyo, E K G O, Ensari, Tezol, Şeker Yatırım Menkul Değerler ve A G S'de yabancı değerleri artan hisseler olarak karşımıza çıkarken yabancı oranları en çok azanlara baktığımız zaman Turex ilk sırada gözüküyor haftalık bazda arkadaşlar. Yabancı oranı yedi virgül doksanda baktığımız zaman üç virgül yirmi üçe düşmüş. yüzde dört nokta yetmiş üçlük bir azalma söz konusu. A bir Kapital, Lilak, Sanufem, İsfaş, Mercan, Patek, Baydöner, Bobet ve Mobtel'de yabancı oranları azalan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Peki on gündür peş peşe artan yabancı hisseye geçmeden önce son bir defa daha arkadaşlar yabancı oranımız şu anda otuz beş virgül otuz üç. Uzun zamandır bu bantta ya arkadaşlar, otuz dört otuz altı bandına gezip gezip duruyor. Ne artıyor ne azalıyor. Büyük ihtimal bu otuz beş nokta otuz üçte bizim bıyıklı yabancılar olarak karşımıza çıkıyor. Günlük yabancı oranları on gün peş peşe artan tek hissemiz var. R G Y A S arkadaşlar. R G Y A S. Rönesans Gayrimenkul Yatırım A Ş olması lazım. yüzde on dokuz nokta otuz birden yüzde yirmi bir nokta elli sekize çıkmış arkadaşlar. on gündür hiç istisnasız durmadan yılmadan yabancı oranları artan hisse olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.